Bugün Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G'yi kutusundan çıkaracağız ve biraz kullanıp detaylarından bahsedeceğiz. Önümüzdeki günlerde detaylı bir deneyim videosunda kanalımızda paylaşacağız. Galaxy A yetmiş üç beş G'yi ilk çıktığında zaten video olarak çekmiştik, sizlerle paylaşmıştık. Ama ülkemizde fiyatlar arttıkça A yetmiş üç gibi orta üst segment telefonlarda daha fazla sorulur oldu. on iki bin ila on bin lira arası internette farklı fiyatlarla alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden insanlar da soruyor, orta üst segment telefon mu yoksa bir önceki senenin amiral gemisi mi gibi sorular oluyor. O yüzden Galaxy A yetmiş üç beş G'yi bir kutusundan çıkaralım. Kutu içerisinde neler var, özellikleri neler, İlk hislerimiz neler, onları sizlerle paylaşalım dedik ve ardından detaylı video içinde kullanmaya başlayacağız telefonu. Bir tane de kılıf yolladı Samsung bize. Bu kılıf şu anda Samsung'un sitesinde, müşteri danışmanlarına da sordum. Stok yok, fiyat vermiyorlar ama çok da uygun fiyatlı bir kılıf değil. Nasıl olsa kılıf geldi, kılıfla beraber kullanalım diye ikisini de göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Şimdi Galaxy A yetmiş üçü açtıkça özelliklerinden bahsedeceğim. Hemen iki tane küçük bir kağıt var. Hemen onları kesip kutusunu şöyle gördüğünüz gibi açacağım. Evet. Kutuyu açtık ve hemen karşımızda ekran çıktı arkadaşlar. En önemli nokta altı nokta yedi inçlik ekranı. Gerçekten büyük bir ekranı var. Teknik özellikleri de güzel tabii ki de ama lansmanından sonra fiyatı da artıyor diğer ürünlerde olduğu gibi. O yüzden şimdi telefonun öne çıkan özellikleriyle beraber ilk izlenimime bakacağız. Hemen hangi özellikleri yazmışlar? Süper hassas yumuşak ekran demiş. yüz yirmi hertzlik bir ekran yenileme hızı var. Bu vurgulanıyor. dört kamera var diyor arka tarafta. Ana kamerada yüz sekiz megapiksel ve optik imaj sabitleme var. I P altmış yedi suya ve toza karşı dayanıklılık diyor. Şimdi hepiniz şu sesi seviyorsunuz ve sizlerle beraber şu cırt sesini çıkartacağım. Evet, şimdi şu cırt sesini düzgün bir şekilde çıkartmaya çalışıyorum. Evet, şuradan şurayı şöyle açıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Galaxy A yetmiş üç şu anda elimde. Gri, mint ve beyaz olmak üzere üç rengi var. Bu mint rengi böyle bir mavimsi renk diyebiliriz. Hoş duruyor. Ben bu rengini de beğendim. Ön tarafta Gorilla Glass beş camla beraber geliyor. Ekranda koruyucu bir film var mı diye bakıyorum ama genelde şu kamera deliğinden ya da kenarlardan anlaşılırdı. Koruyucu jelatine gelmiyor. Çünkü Gorilla Glass beş olduğu için büyük ihtimalle bu jelatine gerek görülmedi. Şöyle bakalım parmak izi ne kadar tutuyor. Ekranda şöyle parmak izinde göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir parmak izi oluyor. Arka tarafta ama herhangi bir şekilde parmak izi olmuyor. Zaten mat bir yüzeyi var. Yani genel olarak ekran hariç çok bir parmak izi tutan bir telefon değil. Yanlarda da şöyle çizilmesin diye bantlar gelmiş. Bunları da siz telefonu alınca çıkaracaksınız. Sim düttürgeci dediğimiz sim iğnesi, hafıza kartı ya da sim kartı takmak için bunu kullanabilirsiniz. İçinden bir tane U S B Type-C kablosu çıkıyor.
Bu U S B Type-C kablosunun iki tarafı da Type-C. Şöyle göstereyim. İki tarafı da Type-C formunda arkadaşlar. Ve herhangi bir şekilde kutunun içinden adaptör çıkmıyor. Telefon yirmi beş watt hızlı şarj desteğine sahip ama bu yirmi beş wattlık hızlı şarj desteğini kullanabilmeniz için bir tane adaptör almanız gerekiyor ve adaptörün üstündeki çıkışın da U S B Type-C olması gerekiyor bu kabloyu kullanmak istiyorsanız. Telefonun kutusundan sadece kablo çıktı arkadaşlar. O yüzden benim biraz daha kutu açasım var. Şu kılıfı da çıkartayım bari. <laughs> Videoda kısa olmasın. Telefonu da kullanmaya başlayıp ilk bir özelliklerinden bahsedeceğim. Evet, şimdi kılıf da kutudan çıktı. Kılıf da bu şekilde. Evet, herhangi bir başka bir şey yok. Yani bu kılıfı satın aldığınızı düşünelim. Telefon kılıfla beraber şu şekilde duracak. Evet, kılıfla da görünümü bu şekilde. Altı nokta yedi inçlik bir ekran boyutu var ve ekran kasa oranı iyi olduğu için tek elle kullanılabiliyor. Hatta şöyle bir kılıfla bile rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Bu kılıfın güzel yanı silikon, sağlam. Bir de ekstradan hani böyle sırt çantasına falan asmak isterseniz böyle bir aksesuarı var. Tabi gidip pek çok farklı seçenek de alabilirsiniz. Samsung bu kılıfla yolladı. Hazır bizde böyle bir ürün var. Onu da sizlere gösterelim dedik. Şimdi kılıfı çıkarıyorum ve telefon özellikleriyle beraber ilk kurulumunu yapmaya başlıyoruz. Evet, şimdi telefon kurmaya başlayalım. altı nokta yedi inçlik Super AMOLED ekran var. E, bu ekranın çözünürlüğü bin seksen iki bin kırk piksel. yirmiye dokuzluk bir oran var. Gorilla Glass beş ile geldiğini söylemiştim. Yani ekran oldukça sağlam. Yazılım tarafına da baktığımızda Android on iki ile beraber geliyor ve One U I dört nokta bir yazılımı var. Gerçekten başarılı. yüz yirmi hertz ve sekiz yüz nit oldukça önemli detaylar. Artık sekiz yüz nit parlaklık maksimum detaylarda özellikle güneş altında kullanırken oldukça önemli. Telefonun yüz seksen bir gram bir ağırlığı var. I P altmış yedi desteği var. Suya ve toza karşı dayanıklı. bir metre derinliğe otuz dakika dayanabiliyor arkadaşlar. Onu da hatırlatmak isterim. Telefonun arka tarafında da dört tane kamera bizleri karşılıyor. Bu kameranın özelliklerinden de bahsedelim. yüz sekiz megapiksel çözünürlüğünde ana kamera var. f bir sekiz diyafram değerine sahip ve optik imaj sabitleme de bu kamerada var. dört K otuz F P S, altmış F P S'de Full H D çözünürlükte video çekebiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. İkinci kamera ultra geniş açılı kamera, on iki megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram değerine sahip. Üçüncü kamera beş megapiksel çözünürlüğünde makro. Dördüncü kamera derinlik algılaması yapan yine beş megapiksel çözünürlüğündeki kamera. Ön kamera oldukça dikkat çekici. otuz iki megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera var ve f iki nokta iki diyafram değeriyle beraber geliyor. Bu ön kameranın da iki farklı açısı var. Geniş açılı selfie'ler yapabildiğiniz gibi normal açıyla da selfie çekebiliyorsunuz. Yine ön kamerada da dört K otuz F P S, Full H D altmış F P S video kaydı yapabiliyorsunuz.
Tolga abiden telefonu aldım ve ön kameranın video performansına geldik arkadaşlar. Şu anda en sevdiğim çalışma arkadaşım Buse'nin yanına geldim. Merhaba Buse.
Hoş geldin. Harika gözüküyor.
<laughs> Telefon nasıl?
Çok güzel gözüküyor. Aynı zamanda ses kalitesini de buradan görmüş olursun.
Evet, mikrofon testini de yapıyoruz şu anda ve aslında birazcık ofisi gezelim. Şu anda ofisi geziyorum arkadaşlar. Işık, bizim ışıklarımız normalde sarı bir ışık, yukarıdan vuran ışık ve ofisin içerisinde de mikrofon testini bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sizce ön kameranın video performansı nasıl? dört K olması zaten güzel. Aşağıya yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Şimdi telefonun ilk kurulumu da tamamlanıyor. Sonunda açıldı arkadaşlar. Evet sevgili izleyenler, Galaxy A yetmiş üç beş G kullanıma hazır. Şu anda telefon, ben uygulamaya ve mail adresime girdiğim için biraz coşma oldu internete bağlı bir şekilde. Şimdi buradan hemen yazılım bilgilerini sizlerle paylaşalım. Dediğim gibi Android on iki ve One U I dört nokta bir ile beraber geliyor. İşlemci tarafı güzel. İşlemci tarafında Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G işlemcisiyle beraber geliyor. Bu işlemci altı nanometre teknolojisiyle üretiliyor. beş G desteğine de sahip. sekiz çekirdekli yapıda ve grafik birimi de Adreno altı yüz kırk iki L. Arka planda oyunun oynanış detaylarını göreceksiniz. Hani şu anda P U B G Mobile gibi ya da piyasada Real Racing üç gibi ya da daha üst grafikli oyunları rahatlıkça oynayabilirsiniz Full H D çözünürlükte. yüz yirmi hertz ekran yenileme hızının da olması güzel. Kamera özelliklerinden de bahsetmiştik. Özellikle yüz sekiz megapiksellik ana kamera ve ön kamerasının çektiği fotoğraflar hoşuma gitmişti. Yüz tanımada bu kaydırana kadar kilit ekranında kalı değiştirin arkadaşlar. Size tavsiye. Yoksa anlaşılmıyor. Şu anda yüz tanımanın hızı daha iyi anlaşılıyor. Tamamen yüz tanımayla açılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de şimdi yüzümü okutmuyorum. Parmak izi. Parmak izinde de gayet hızlı. Yani hem yüz tanıma hem de parmak izi oldukça güzel bir şekilde çalışıyor. Evet, son olarak batarya ve bağlantılardan da bahsedelim. Bu cihazda beş bin miliamper gücünde batarya var. yirmi beş wattlık da hızlı şarj adaptörü desteği var. Ama kutusunun içinden bu adaptör çıkmıyor. Sizin para verip kendinizin satın alması gerekiyor. Yani tüm kutusundan adaptör çıkarmayan her marka için aynı şeyi söylemek istiyorum arkadaşlar. Onu da çok da tekrarlamayacağım ama Bence telefon verilen ya da tablet verilen insanlara şarj aleti de kutusundan çıkartılması, sunulması lazım. Daha da yüksek wattlı şarj etmek isteyenler varsa bunu ek tercih olarak satın alabilirler ama bazı seviyelerde bir şarj edecek adaptörün kullanıcılara sunulması gerektiğini düşünüyorum. Tabii sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ama güzel noktaya da gelelim. beş bin miliamperlik bir batarya var ve bu da kullanıma göre iki günlük bir pil ömrü sizlere sunacaktır. Son olarak bağlantılardan da bahsedelim. beş G'yi destekliyor. G P S, N F C gibi bağlantılar da var. U S B O T G desteği de var. Aşağıda U S B Type-C bağlantısını görüyorsunuz. Bunun haricinde Wi-Fi altı desteğine de sahip. Onu da eklemiş olalım sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, Samsung Galaxy A yetmiş üçü kutusundan çıkarttık. Orta üst segment yeni nesil bir telefon çok soruluyor. Özellikle on iki bin lirayla on iki bin dokuz yüz, yani hatta on üç ile on bin lira arasında internette şu an fiyatlarla sıfır olarak alabiliyorsunuz. Değişken bir fiyat aralığı var. Bunu da biraz stoklarla ve gelen zamlarla, kurun oynaklığıyla açıklayabiliriz. Pek çok modelde böyle farklılıklar var artık. Merak edilen bir telefondu. O yüzden detaylı bir inceleme videosu, günlük deneyim videosu da hazırlayacağım bu telefonla ilgili. Hazır telefonu kullanmadan önce sıfır kutusundaydı. Bu kutuyu da sizlerle beraber açalım ve ilk izlenimlerimizi sizlerle paylaşalım istedik ve olabildiğince detaylı yapmaya çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Cihazla ilgili yorumlarınızı aşağı bekliyorum.